Yalanlarla dolu başımdan geçen gerçek olayları anlatacağım. Bundan sekiz on sene önce Sincan'da arkadaşla beraber sıkıntılı olan yerlerinde geziyoruz. Öyle işimiz yok, dolanıyoruz. Bir tane bir arsaya çıktık. Öyle bir tepe var. Orada çingeneler falan yaşıyor. E, sıkıntılı tipler var. İşte madde falan satılan yerler. O tarafta geziyoruz, böyle kendi aramızda muhabbet sohbet ediyoruz. Arsanın yan tarafında upuzun, uçsuz bucaksız tel örgüler var. Onun da bayağı bir uzağında ama tel örgüyü geçtikten sonra yüz metre falan mesafesi var herhalde veya yüz metreden daha uzaktır. Orada bir tane bir pitbull var, köpek. Başıboş duruyor ama tel örgüler var. Ben de köpeği kızdırıyorum böyle, işte tele vuruyorum, kıs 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 falan yapıyorum. Böyle bir şey atıyormuş gibi yapıyorum. Köpek birden kulakları dik böyle bana kilitlendi, beni izliyor. Ben de hala böyle yerden taş alıyormuş gibi yapıyorum, atıyormuş gibi yapıyorum falan. Böyle bir süre gittik. Arkadaşlar muhabbet sohbet ediyoruz. Tabii bir taraftan tele falan vuruyorum böyle, köpeği kışkırtıyorum. Bir taraftan arkadaşa dönüyorum. Muhabbet sohbet etmeye devam ediyoruz. Ben arkadaşa dönüp böyle muhabbet ediyorum, konuşuyorum. O sırada arkadaş dedi ki, dedi. Ne oluyor oğlum dedim. Dedi bir bak dedi. Ne lan dedim. Dedi ki bok yedik oğlum falan diyor böyle. Ne oldu lan dedi. Bir döndüm. Tel örgü bitmiş. Böyle iki üç arabanın geçeceği kadar bir açıklık var. Ben kilitlendim. Bakıyorum böyle köpeğe. Köpek de bana dönmüş. Kulakları böyle havada. Bana bakıyor. Ben böyle kaldım. Ne olacak şimdi diye. Arkadaş dedi ki kaçma dedi. Hani sana bakıyor falan dedi. Köpek bir koşmaya başladı. Ulan dedim nasıl kaçma oğlum dedim. Hani geliyor yani. Sıkıntılı. Dedi kardeş dedi kaçarsan dedi kovalar. Ya dedim dedim şimdi dedim kovalamasını zaten kovalıyor yani bu an. Ben fırladım koşuyorum. Köpek de bayağı hızlı geliyor ama yani. Yaklaştı böyle. Arkadaş dedi ki dur. Ben de olduğum gibi durdum böyle. Ama korkuyorum yani, titriyorum. Arkadaş da diyor oğlum diyor sakin ol diyor. Ağzının içinden böyle konuşuyor. Köpek geldi etrafımızda dönüyor. Arkadaşın etrafında dönüyor. Geldi benim arkama. Koklamaya falan başladı. Böyle bacağıma falan kokluyor ediyor. Bir çıktı sırtıma. Ben diyorum ki Allah'ım diyorum bok yedik şimdi diyorum. Köpek şurada böyle nefes alıyor. Filan de nefes alıyor böyle. Arkadaş dedi ki aman dedi kıpırdama dedi. Sıkıntılı dedi, hani bir şey bir şey yapar dedi. Sen sakin ol dedi, ben halledeceğim. Allah'ım diyorum ki mutlak çaresizlik yani, o an öleceğim belli. Şuradan bir yakalasa bilmem kaç ton basıyor falan diyorlar. Dedim ne yapacaksan dedim ya. Kardeş dedi ben dedi Erzurumluyum. Erzurum'da dedi işte köye dedi kurtlar inerse dedi biz ateş yakıyoruz dedi. Kurtlar da görüyor dedi kaçıyor. Ha kardeş dedim oğlum dedim şu an dedim ne yapacaksan yap dedim. Hani ateş mi yakacaksın ne yapacaksın? Kardeş dedi çakmağı çıkarttı. Ateşi yakıyor. Köpek şurada ağzı. Çakmağı yakıyor. Bu böyle köpek nefes aldıkça çakmağı yakıyor. Ateş sönüyor. Çakmağı yakıyor. Ateş sönüyor. Ya dedim yapma artık. Hani daha çok kızdıracağız edeceğiz. Karşı taraftan bir tane bir adam gördü. Ne yapıyorsunuz falan dedi böyle. Dedim Allah'ım herhalde dedim şey köpeğin sahibi gelecek bizi kurtaracak. Arkadaş da işte ses etti. Abi dedi gel köpek dedi bizi sardı falan. Köpek bu ara sırtımda duruyor. Ben böyleyim. Hiç kıpırdamıyorum. Bir şey yapmasın diye. Adam geldi. Ne işiniz var burada dedi.
falan dedi böyle. Adam dedi siz burada dedi, pis ederim dedi. Sizi burada dedi falan diyor. Dedim abi Allah aşkına dedim şunu dedim başımdan al. Ne olur dedim. Ha ben dedim yiyecek yani bu ısıracak. Tamam dedi bak dedi şimdi dedi üçe kadar sayıyorum dedi. Ben dedi çağırdığım an dedi ben bunun dedi tasmasından tutacağım dedi. Siz de dedi fırlayacaksınız. Tamam abi dedim. Tutamaya da bilirim ama diyor. Lan dedim tutamıyorum diye bir şey mi var? Hani senin kendi köpeğin değil mi? bir, iki, üç dedi. Bu tuttu ama var ya ben vın uçtum. Topuklarım götüme mötüme değiyor yani. Öyle gidiyorum. Yardıra yardıra. Arkadaş da geliyor. Öyle o arsanın üst tarafına doğru dolandık. Öyle bir tepe bir yere çıktık. Dedim oh hani kurtulduk dedim Allah'a şükür. Karşı taraftan da bir tane küçücük böyle bir yanında da kangal köpeği var. İpneye de hiçbir şey yapmadık yani. Ha. Karşıdan bizi görür görmez bizi gösterdi böyle kıs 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 falan yaptı. Lan zaten tepeye tırmandık. Pitbull'dan kaçıyoruz tamam mı? Yukarıya çıktık böyle. Oradan da küçücük ya, ya bildiğin küçücük bebe kangal saldı. Lan bir de o taraftan çapraz bu sefer başka bir tarafa doğru koştu. Yani iti gördüğün zaman öyle ateş mateş yakma değil. Abi çömeleceksin, dua edeceksin veya sıçacaksın kokusundan kaçacak kardeşim.